Verilen iki adet önerge var başkanımızın belirttiği gibi okuyorum. Divan Başkanlığına üye aidatlarını yatırıp da Hazirun listesinde yer olmayan oy hakkı verilmesini arz ve talep ederiz. Talep edenler Serdar Sargut, Fatih Candemir, Güler Gündüz, Mehmet Gündüz, Murat Özkul, Mustafa Eren, Ayhan Yağız, Kenan Saka, Mahmut Demir, Ömer Yenici, Hüseyin Sakin, Necati Baltacı, Servet Yurtsever. Divan Başkanlığına üye aidatlarını geç yatıran üyelerimizin de oy kullandırmalarını arz ederiz. Önerge sahibi Kamil Albayrak, Rıza Abin, Duran Turan, Cemal Demirbaş.
Değerli üyeler, biz e, bu önergeleri cevaplandırmak üzere Sayın Başkan'ı e, kürsüye davet ediyoruz. Ben de değil. Siz beyler, beyler, konuyu, konuyu şöyle açıklayayım. Şimdi bunların parayı yatırıp yatırmadıkları, süresinde yatırıp yatırmadıklarını, ne zaman yatırdıklarını ben bilmem mümkün değil. Bu bakımdan bunu ancak yönetimden biri cevaplayabilir. Yönetimin bunu cevaplaması lazım. Diğer yönden tüzüğümüzün on sekizinci maddesi açıktır. otuz gün önce aidatı yatırmak şartı vardır. Bunları ben girmek istemiyorum. Bu münakaşa doğurur. Onun için Genel Başkan bu konuyu cevaplasın. Onunla o cevaplamayı oylarınıza sunacağım. Münakaşayı açmak istemiyorum. Açmak istemiyorum. Öncelikle başkan yetkili cevap verir. Ondan sonra biz bunu oya konaracağım dedim.
yirmi ya altmıştan beri uygulanan bir tüzük bu ya.
Başkanım, onu tartışmayalım şimdi.
Yani o oylama olmaz ki.
Ortamı
Kanuna aykırı. Kanuna aykırı.
Rahat olun. İtiraz şey yok, onlar sorun çıkarıyor.
Lisan-ı münasiptir, konuşalım. Yani şey olmaz.
Lütfen. Zaten kaç kişi var zaten? Niye onları rencide edelim? Niye onları kıralım? Doğru değil mi efendim?
Lütfen, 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 lütfen. Şimdi başkan açıklasın, ondan sonra ben de bir açıklama yapacağım.
Huzurunuzdayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar bin dokuz yüz altmış ikide kurulmuş dernek. altmış ikiden beri uyguladığı tüzük var. Şimdi arkadaşlarımız da tüzüğü çok iyi biliyorlar.
Her derneğin bir katılım şartı var. Şimdi bu tüzük kanuna uygun olduğu için Milli Savunma Bakanlığı'nca ve İçişleri Bakanlığı'nca da onaylanmış bir tüzüğümüz. Onaylanınca yürürlüğe girmiş oluyor otomatikman. Şimdi burada diyor ki şu kadar gün önce, bir ay önce aidatını yatıranlar oy kullanır. Yani liste hazırlandığında, liste hazırlandığında, hazırlandığı gün aidatını yatırmış olanlar oyunu kullanırlar. Bunun haricinde aidatını yatırmış olan, bundan sonra aidatını yatırmış olan, üye olarak müracaat etmiş olanlar da dahil, bakın böyle diyor. otuz genel kurula katılma hakkı olanların listesinin tanziminden sonra aidat yatırmak istemeleri halinde de bu husus o kişiye genel kurula katılma, oy kullanma, seçme ve seçilme hakkı vermez. Arkadaşlar bu, yani bu yıllardır uygulanıyor bu. Yani bu ilk defa yapılan bir konu değil ki bu. Yıllardır uygulanan bir konu bu. Yani şimdi başkanımız, yani bakın divan başkanımız hukukçu, genel başkanlığımızı yaptı. Kendisi biliyor zaten durumu.
Değerli üyeler, ben bu konunun hukuki açıklamasını yapmak istiyorum. Arkadaşlarımızın mutlaka bilgisi vardır ama bazı konularda herkesin her şeyi bilmesi mümkün değildir. Şimdi bizim mevzuatımıza göre burası şube değil, şubelere benzer şekilde faaliyet gösteren ve delege seçen bir hareket tarzı vardır. Bu bakımdan burada bazılarının dediği gibi divan başkanı her şey değildir. Divan başkanı sadece ve sadece buradaki yönetimi sağlar ve bu yönetici genel kurulun düzenli bir şekilde geçmesini sağlamakla görevlidir ve resmi. Buyurun.
Seçimin olacağını. Yani bize hep mesaj çekiyorlar şu efendim çocuk.
Yani eğer oy kullanmak için seçi, açıklanan seçim tarihinden önce en az bir ay önceden oy e, aidatları yatırmak gerekiyorsa, örnek veriyorum, iki ay kala seçim tarihi ilan edilir.
Evet. Evet.
on gün kala bize geldi mesaj. on gün vardı.
Şimdi
on gün kala e, ne olacak?
bakın bu, bu, bu konu, bu yönetim hata yapmışsa bunu gene mahkemede dile getirebilirsiniz.